Geldik. Ormanlı'dayız şu anda. Evet. Hakan Beyler orada. Bizimki de burada. Karanlıktan gözükmüyor ama denize nazır evimiz. Hakan Bey şimdi mover'la getirecek. Ben de karavanı sökmem lazım. Güzel bir ortam yapacağız kendimize.
Şöyle. Sen arabayı çekmezsen aklıma geldi şimdi.
Biliyorum tabii ki hemen sökeceğim.
<laughs> Birdenbire.
<laughs> Ben diyorum nereye gidiyor diyor.
<laughs> Ben de dedim nereye gidiyor?
Ben de sırf çekiyorum. Mover getireceksin ya, mover'la yanaşacaksın diye çekiyordum. Bekle hemen çıkarayım ben.
Aralarına masamızı koyarız.
Ayşenur galiba sinek var ha.
Var var. Sinek çok.
O pis, pis küçük sinekten var.
Bir tek cam konusunda dikkat etmeliyiz. Camları, sinekliklere dikkat etmeliyiz. Bizim sinekliklerimiz çok çok yok. Ama sinek ilacı vardı.
Bizim baba.
Hayatımda gördüğüm en çok sinek neredeydi biliyor musun? Ay, neresiydi Hakan o sinekli yer? Her yerimi yemişti. Sabah 4'e kadar.
Ay benim de bir kere çok çok sinekli bir yere gitmiştik. Bak bizim karavanımızın şurasında böyle siyah kelebekler var. Orada sivrisinekleri öldürdü.
Anam araba geliyor.
Tamam. Geçer geçer.
Çıkar mı? Geçer mi? Kampçılar gidiyor. Bir arkadaş daha çadır üstü araba var diyordum ya. <laughs> Araç üstü çadır var. Bakalım. Görelim şu mover'ı. Görelim şu mover'ı bakalım.
Ha, mover.
He?
Mover mı?
Evet. Ekletecektim bunu. Ya dedim o da eksik kalsın. Ekletirdim biliyor musun? Murat Bey'in hatası. Ortiz'de Murat Bey var ya.
Evet.
Dedim ki bak dedim mover eksik kaldı. Ekletsem mi dedim bir bak sen dedim.
Aha.
Bakacağım dönüş yapayım dedi, kaldı sonra.
Ben neden ekledim biliyor musun?
Hı hı.
Var mı?
Ben şeyden dolayı araba zayıf dedim.
Çok mantıklı.
Ya ben dedim arabanın debriyaj baltasını 2 günde elime almak istemiyorum dedim.
Evet.
Ondan dolayı
Hiç kullandın mı peki?
Mover mu?
Evet.
Tabii tabii sürekli kullanıyorum.
Ya hayır, sadece böyle park için değil. Hani çıkamadığın yer olup da böyle mover'a dayandın mı hiç?
Şöyle bir kere şeye girdik. Çamurlu bir yere girdik. Battım komple.
Aa.
Tabii bunu söktük attık, bu bile şey yapmıyor, hareket etmiyor. İşte bunu çıkardık yerinden. Bu mover olduğu yerde patinaj yapıyor. İnsanlarla ittirdik, döndürdük falan. Sonra tekrar bunu getirdim, bağladım.
He.
Mover'suz olsa alamayacaktık yani.
Hadi ya.
Bazı yerlerde çok nadir de olsa böyle çoraplarla Gel şimdi senin ayağını bakalım.
Ayşen abi.
Evet. İkinci evimiz burada. Ortiz kardeşliği. Yan yanayız. Şimdi bu karavanı buraya böyle şu şekilde koyacağız. Böylece şu alan bize kalacak.
Şimdi geliyoruz.
Yalnız şuradan çok güzel bir fotoğraf olur sabah, biliyor musun?
Evet.
<laughs> Gündüz olsaydı şu açı çok iyiymiş.
Birazcık bunu indirelim. Ha, daha işimiz bitmedi. Daha işimiz bitmedi.
Bitmedi mi? 220 mi açacaksın?
Mover'ı yok yok 12 voltla çalışıyor.
220 ile mi çalışıyor mover?
Mover'ı şeye bağlamadık ki. Tekerleklere.
He.
Burada 30'lu galiba. Ya bunların hepsi birbirinden farklı. Bu da insanı böyle
Abi bu kapağı çok ağır yapmışlar ya.
sorgulatan şey. Ya bu komple içerideki masa bile çok ağır.
Değil mi?
Yani
Mover'ın şeyi o artık neyse ismi. <laughs> Tekerleğe yaklaştıran kısım. Mover'ın ayağını mı indireceksin onunla?
hem şey mover'ın şurada şöyle bir şeyi var. Şu mekanizmayı
Direkt tekerleğe mi yanaştırıyor?
o.
Yoksa elinle sıkacağım sen.
Ya eline de çevireceğim tabii.
Tek taraftan mı bu? İki taraftan da yapıyor musun?
İki taraftan yapmana gerek yok. Bir kere de şey yapıyor.
Ha.
İkisi bir arasında şey var, bağlantı var.
Evet.
Bir kere de hallediyor.
Vay be.
Şimdi el freni indiriyorum.
Evet.
Artık o mover'da şeyde gitmiyor.
Evet.
Sonra buradan kapağını açıyorum.
Ha, oraya şey koymuşlar.
Bu aktive ediyorsun onu.
Vay.
Şimdi açıldı.
Artık her şey hazır diyorsun.
Artık her şey hazır. Şimdi direkt el freni indirdim, şey yaptım, tamam.
Vay be. Uhuhu, çok iyi.
Böyle böyle geliyor. Böyle sıkıntı yok.
Abi bu çok iyiymiş ya. Bundan bir tane de ben alayım. Kendi kendine giden karavan yapmışlar.
Ayşenur gelmek ister misin? Ayşenur. Nereye çekelim? Nasıl yapalım? Gelmek ister misin?
Bu çok iyiymiş. Bundan kesinlikle taktıracağım.
Anne bunu gösterebilir
Eğikliği aldım.
He, teknolojinin gözünü seveyim.
Diğer taraftan da biraz daha alayım.
Teknoloji böyle bir şey işte. Ne yapalım, biz amele gibi çeviriyorduk. Evet, Mover'ın faydaları arkadaşlar. Şuradaki Mover. Mover'sız olan, <laughs> Mover'lı olan. Gayet güzel. Ucuca ekledik karavanları. Böyle çekip gidermişiz. Arabayı da şuraya takalım. Tren gibi gidelim. Hadi sabah görüşürüz. Artık yatma saati. Kızlar, çok özlemişim ya. Karavanımıza geldik. Biraz ortalık dağınık ama.
Beni de bir göstersen.
Seni de göstereyim tombişim ama görünmüyorsun. Çok karanlıksın. Kapkaranlıksın.
Orada var ışık.
Nerede var ışık?
Alt taraftaki biraz.
Alt tarafta <laughs> var da üstte yok. Maalesef kuzum sen görünmüyorsun. Ama Anişkon görünüyor. <laughs> Çok Atlışko da görünüyor.
Tamam şöyle görünür.
Tamam hadi git sen de oradan görün madem. Görünmek istiyorsun illa.
Tamam. Valiz var.
Ama ben bir ışık daha yakayım mı? Dur.
Tata. <laughs> Çok göründünüz bu sefer de.
Sana testere.
Dur tamam, görünüyorsun. Tatlış. Ayzoş'um bir soruma cevap ver ya. Özlemiş misin? Çok özlemişiz değil mi? Yatalım mı artık?
Bum bum.
Çok yoruldum ama. Çok uykum geldi.
Hayır yapmayalım.
Yoruldum.
Ben yatıyorum.
Biraz da serin ya.
Bence şov yap.
Serin. Çok serin ama.
Serin mi? Sen benden akan teri görüyorsun galiba değil mi? Tabii sana serin tabii. Oo. Kocalar yapsın işleri.
O düğün salonuna çevirdiniz bunu.
Kocalar yapsın işleri. Tüm ağır işleri. Çok serin burası.
Tabii canım.
<laughs>
Babastoyu açtım.
Aç aç.
Açma be bas.
Webasto'yu falan yakın yakın tabii. <laughs> Neyse ben yatıyorum.
Sonuna kadar açmış.
Sonuna kadar açmış mı? <laughs> Ay.
Anne birazdan öleceksin sen.
Kızlar. Şşt, hadi iyi geceler.
Babastoyu açtım.
Görüşürüz. Ve bugün burada uyandık.
Ben yapmak istiyordum.
Günaydın kuzum. Uyanabildin mi? Nasıl uyudun? Özlemiş misin karavanda yatmayı?
Hemen hemen yani.
Hemen hemen yani. Atkiko. Atlasçığım. Atlas gene isyanlarda mammam. Evet. Atlas sabahleyin çocuk mammam, çocuk mammam diyerek uyanıyor.
Anne bana bir ağrı kesici ver.
Çok aç.
Aa, çalışmıyor.
Aa, çalışmıyor hocam.
Açmadın değil mi? Tüpü açmadık çünkü.
Tüpü açmadım. Hemen açıp geliyorum.
Anne bana ağrı kesici ver.
İsyanlarda çocuk. Hemen tüp açıp geliyorum. Tüpümüz burada. Açalım şuradan. Evet, Atlas çok acıktı. Hemen yemeğimizi yapalım. Ve manzaramız burası. Kuzu. Nasılsın?
Denizde video çekmek yasak.
Allah Allah. <laughs> Denizde video çekmek yasak diyor. Birazcık olta at çek yapalım bakalım. Nasibimizde ne var? Adam! Adam! Ne yapıyorsun minik adam? Sabahın köründe uyandırdı gene bizi. Ne o? Bu mu? Hayır oğlum, bu yok orada.
Arabaları göstereyim.
Teknelere bu diyor. Bu. Her şey bu zaten. Çok güzel devam burası. Evlerimiz orada. Arkalı önlü koyduk. Çok güzel bir ortamdayız.
Kahvaltı hazırlıkları başladı mı?
Başladı.
Çok acıktık. Hadi çok acıktık.
Ne var?
Oo, o ne?
Afyon bükmesi.
Afyon bükmesi mi? Bir afyonlu gördüm sanki.
Nerede?
Huu. <laughs> Aynada kendimi gördüm. <laughs>
Ha, tamam, ben de öyle düşünmüştüm.
Evet. Masamızı hazırlıyoruz. Ayzen yardımcı oluyor ve güzel bir kahvaltı yapalım.
Şey, örtümüz var. Ayzen'e söyle masa örtüsünü de sersin.
Ayzenciğim, masa örtüsünü ser gel.
Ayzen'ciğim. Al sana örtü vereyim.
Gel tatlım.
Ser bunu güzelce.
Al kuzum, sen bunu ser bakayım masamıza. Of ya, insanın kızı olması da bir başka bir şey.
Hepsini mi açayım?
Hepsini aç.
Sakın bunu evinde değiştirme, tamam mı? Ben onu anlamadım.
<laughs> Sen onu anlamadın mı? Ben de hava atıyordum, ne güzel. <laughs> Yere değdirme. Tut ucundan. Tut ucundan, ucundan tut. Yapamam ama. Tek başıma yapamam. Hile yok. Evet. Aferin.
Ha yapamadım ben.
Aferin. Git o ileriye. Aferin, git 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 git. Çok iyi. Koy şimdi.
Tamam, bay bay.
Ayzoş. Hileci Ayzoş. Ayzen. Ayzen niye mızıldıyorsun gene?
Çünkü arı var.
Muhteşem arılar.
Afiyet olsun. Ne güzelmiş sofranız.
Dedim seni en baştan şunu. Teşekkür ederiz.
Gene güneş ayarlayamadık ama.
Ben topu.
Şimdi dur sana mama vereceğim.
Arıya bakar mısın Yunus Efe?
Bekle. Al salatalık.
Arıya dikkatli bak. Ben şöyle çekileyim. Arı da kendi yemeğini yemeye çalışıyor.
<laughs> Bizim adam gene huzursuz ya. Adam.
Arabada durmadı ki.
Bak oraya mı inmeye çalışıyor?
Evet.
Burada bu kadar karıştırılacak şey varken o orada durur mu?
Eyvah, ayarla bu öğrenmiş yolunu artık, tamam.
Tabii tabii. Çıkar o. Durmayacak o.
Yapıştır. He.
İnecek mi orada?
Buradan mı inecek?
Çıktı ama inemedi.
İnecek.
Kuzum. Senin için ne buldum bak.
Ne?
Bak.
Oha.
Tefiti'nin kalbini söktüm geldim. Okyanustan senin için Te Fiti'nin kalbini benziyor değil mi?
Ağır mı bakayım? Tepsi mi?
Sen izlemedin mi Moana'yı?
Ya baba güzel ya.
Tamam, ayağına düşürme, ağır ama. Dikkatli tut.
<laughs>
Anişko, bu kalbi, taşlaşmış kalbimi kabul eder misin?
Ne? Neyin kalbi?
<laughs> Benim kalbim. <laughs> Taş kalpliyim ben. Al canım.
Kalbini çıkardın mı?
Evet. Kalbimi söktüm. Hadi dup dup.
Göbeğini çıkardın.
Dur, hadi yap.
Göbeğini çıkardın, öyle mi aldın?
Evet, göbeğimi çıkardım, kalbimi verdim.
Şaka yapıyor, inanma sen. Şaka.
Abi mükemmel bir gün ya. Deniz çok güzel, güneş var. Dalga hiç yok ve Karadeniz'de <laughs> dalganın olmaması yani imkansızdır. Senede bir iki gün ancadır herhalde. O da bize denk geldi.
Neyi açacaksın akünü?
Deniz çok iyi.
Komple. Ha? Sen geçen gün yapmıştın akünü.
Evet. Hazır mı duşlarımız?
Hazır mı duşlar?
Hazır mıyız?
Nereye gittim ben?
Anam çalışmıyor.
<laughs>
Suyu kapalı.
Çok su kullanmayalım lütfen Osman'cığım.
Dış duş bulunca ben.
1,5 litre kadar hakkım var ona göre.
1,5 litre mi?
Evet.
<laughs> 1,5 litreyle benim saçlarım ıslanmaz.
Ona göre kullan. Ay sen ne yapıyorsun?
Oh.
Arkadaşınla mı oynuyorsun?
Onu buradan camı açmışsın da. Camı aç.
Evet, karavanımızı hiç pisletmeden duşumuzu alıyoruz. Ümran'ım kolay gelsin. Hep sen mi beni <laughs> bulaşık yıkarken çekeceksin? Bir de ben seni çekeyim. Ne yaptın müdür?
Karavan. Ama benim manzaram çok güzel.
Bakayım. Anne. Dur bakalım manzarası. Evet, burası güzel.
Evet, manzarayı görmek için bulaşık yıkarken biraz şöyle yapmak gerekiyor. Biraz eğilmek gerekiyor ama.
Manzara güzel güzel olmuş ama eline sağlık. Bayağı karavanı toplamışsın.
Teşekkür ederim.
Elini ayağını düzeltmişsin karavanı. Gayet iyi.
Bak bitti.
Oh, mutfak toparlandı. Yemekler yendi.
Evet.
Gayet iyi. Manzarayı şuradan çekeyim bir de.
Şimdi burayı toparlayacağız şimdi burayı.
Oo, buradan senin güzel gözüküyormuş bayağı, baksana. Yatağımız hemen 10 saniyede masa haline geliyor. Bakalım.
Gelecek inşallah şimdi.
Bakalım yapabilecek misin? İlk defa masa açacaksın değil mi sen?
Yok. Açtım.
Açtın mı daha önce?
Açtım ama kapatamadım.
<laughs>
<laughs> Açıyorum ama kapatamıyorum.
Hadi bakalım.
Bekle kızım, vereceğim. Evet, alttan bastırdık. Kaldırdık. Vay, süpersin ya. Çok iyi, başarılı.
Silelim bir de.
Evet, bir de yerleri silelim lütfen.
Masayı sileceğiz önce.
Masayı da silelim. Yerleri de silelim.
Hepsini silelim. Silelim de yani o zaman silelim.
Of of, çok zor işim. Hadi kolay gelsin.
Hayat çok zor.
Kolay gelsin balım.
Kolaysa başına gelsin Osman'cığım.
Teşekkür ederim, sağ ol. Ben denize girdim geldim. Şu an terliyesim yok.
Ha, çok iyi.
Aha.
Benim işim böyle.
Çocuklar da oynuyor burada.
Bugün ben güzel uyudum.
Uyudun mu? Güzel uyudun mu?
Kavanlar birbirine benziyor ama sizin kavanda yangın çıkmış.
Nerede hani?
Kavanda yangın çıkmış.
Yok, çıkmadı yangın falan.
Önceden çıkmıştı, duman çıkmıştı.
He, duman çıktı, evet evet. Sen nereden biliyorsun duman çıktığını?
Söylemiştik.
Vay be, sen de her şeyi hatırlıyorsun ha. Nasıl, burayı beğendin mi?
Evet.
Hı?
Önceden gitmiştik baba.
Evet. Temizlik bitmedi mi ya?
Temizlik bitmiyor ya.
Kürek vermiştin.
Abi küçücük karavan ama nasıl temizlik bitmiyor bilmiyorum.
Bana kürek verecektin hadi.
Temizliği birazcık aslında üstünden bayağı bir zaman geçti geri döneli.
He.
Bir aydır öyle duruyor. Bir aylık bir temizlik yapıyoruz.
Bizimki de öyle. Ben nerede temizleyeceğim bilmediğim için şimdi.
Şimdi geri dönüşte petrol ofisi var. Oraya gireceğiz. Bir güzel dışında temizleyeceğiz.
Kürek nerede?
Ayzen kardeşi şimdi denize girecek.
Kürek nerede?
Gel.
Kürek nerede?
Hop. Bilmem.
Kürek nerede?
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 Bilmem.
Nerede? Nerede?
Hadi bakalım.
Nerede bakalım?
Onu ben içeri girsem de sen sadece şuraya bir oturmak için halledebilirsen bize olur mu?
İstersen onunla oynamak için tırmığı da getireyim, baltayı da.
Yok yok, tırmık tehlikeli. Balta da tehlikeli ama böyle iyi. Göm bakalım. Ayakları gömelim mi? Ver.
Balta daha da tehlikeli.
Ver bana. Bak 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 bak.
Balta tırmıktan daha da tehlikeli.
Ver bana. Ver bana, böyle alalım. Böyle ayakları gömelim. Alalım. Nerede ayak? Ah.
Gömüldü.
Gömüldü.
Bir yere sil önce ayağına falan.
Elim nerede?
Şuraya şeyin önüne koy. Oraya.
Ben de elini gömeceğim.
Evet. Çok acıktık. Bayağı uğraştım balık yakalamak için ama yakalayamadım, bakalım. Denemeye devam edeceğiz. Şimdi Hakan Bey dışarıda köfte pişiriyor. Ben de güzel bir çoban salata yaptım.
Kolay gelsin. Komşu, ne var menüde?
Teşekkür ederim. Ha?
Ne var menüde?
<laughs> Menüde bugün köfte ve pilav var.
Oo, en sevdiğim. Ayzen. El salla.
Oradan ayağını sallasa olur mu?
<laughs> Olur olur, o da olur. Aa, Atlas'la mı çıkıyor? Adama bak ya.
Atlas profesyonel oldu ya, baksana.
Evet.
Profesyonel tırmanıcılar gibi.
Çocuk dediğim böyle büyüyecek abi, rahat. Baksana ne güzel kum oynuyor. Kirlenmek güzeldir.
Gol yap. Vur ayağınla. Elinle değil ayağınla çocuğum.
Bayağı kalabalık oldu ama baksana.
Gol. Gol. Hadi bakalım. Vur ayağınla.
Bayağı araba doldu.
Aferin.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ben bu komşuculuğu çok sevdim ya.
Afiyet olsun. Elinize sağlık. Evet. Komşumuz yemeğe çağırdı.
Akşam o balık yakalanacak. Akşam o balığı yakalayacağım.
İnşallah.
İnşallah, inşallah. Biz de balık bekliyoruz.
İnşallah, tamam. Hadi afiyet olsun.
Şeyleri tuvalette oraya
Odunlarımızı bulduk. Akşam hazırlık. <clears throat> Köy meydanı burası. Şurada tuvalet burada mı? Tuvaleti buraya boşaltırız. Alışverişimizi yaptık. Şimdi gidelim kızların yanına.
İsmini değiştireyim mi? Hasta olmamız
Yağmur başladı. Akşam üzeri oldu. Çok tatlı bir yağmur başladı. Ateşimizi yaktık ama inşallah hızlanmaz. Hızlanırsa sıkıntılı olabilir. Çünkü çok dik bir yokuş var şurada ileride. Görünüyor mu? Evet, şurası dik bir yokuş var ve toprak yol var. Bakalım. Bu gece de buradayız. Yarına kadar herhalde çıkarız yani.
Çıkma, satma kendini.
Bir daha söyle.
İşe iyi yanından bakmak gerekiyor. Karavanın üstü temizleniyor. Güneş panelleri temizleniyor.
Güneş panelleri temizleniyor.
Tenteyi temizliyor şu an güneş.
Evet. Yağmur her şeyi temizledi. Ne yapalım?
Yani biz de keyif yapıyoruz, ne yapalım?
Zor şartlar altında.
Karnımızı doyurmaya bakıyoruz, ne yapalım ya?
<laughs> Vallahi felaket yağdı ama.
Hiç bu kadar uzun süreceğini tahmin etmemiştim ya.
Bu kadar yağacağını düşünmemiştik ama çok çok da güzel bir hava var. Hani yumuşak ama değil mi?
Hiç rüzgar da yok.
Rüzgar yok. Çok güzel.
Çok iyi. En azından o yok.
İnşallah.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Ağzımızla çağırdık yağmuru. Rüzgar da gelmez herhalde. Herhalde.
Oo, herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oo, Netflix keyfi.
Çoraplarıma zoom yapmamak.
Çorapları çekmiyoruz, çoraplar. <laughs> Gayet güzel bir gündü. Teşekkür ederiz dostlar.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz her şey için.
Hadi yarın görüşürüz. İyi geceler. Keyfimizi de yapalım.
Görüşürüz.